Herkese merhaba, ben Doktor Amazon. Bir önceki videoda karlılık ve satış fiyatını nasıl hesaplayacağını göstermiştim sizlere. Birlikte hesaplamıştık. O videoyu izlemediyseniz sağ ya da sol üst köşede o videonun bağlantısını bırakacağım. İzleyebilirsiniz. Şimdi bu videoda ise kazandığımız parayı Türkiye'ye getirirken nasıl bir yol izliyoruz ve bu yollardan geçerken cebimize ne kadar geliyor onu hesaplayacağız. Ben burada bu yöntem olarak Payoneer üzerinden getirmeyi tercih ettim. Bakın ben birkaç maddeyi buraya yazdım. Para nasıl, nerelerden geçecek, nerelere komisyon vereceğiz. Şimdi onu hesaplayacağız. AED'deki ciro, ilk önce kazandığımız miktara bir bakalım. Biz 136.62 AED bir para kazandık sattığımız üründen. Tabii bu ürün için bu ciromuzdu bizim. Bir satış komisyonu veriyoruz Amazon'a. O da bunun %15'i kadar. Bir önceki videoda bundan bahsetmiştik. %15'i yazıyorum. 20.49 bir Amazon'a satış komisyonu veriyoruz. Ciro'dan satış komisyonunu düştüğümüz zaman bizim hesabımıza geçecek AED tutarı ise 116.12'ymiş. Şimdi kurumuzu da alalım. Bir önceki videoda yine hesapladığımız Google Finance'i kullanarak hesapladığımız kuru alalım buraya. Güncel kur 3.67'ymiş. Bunu sadeleştirelim. Bir Amazon Currency Converter Fee vereceğiz. Bu ne demek? Şimdi Payoneer hesabınızda AED hesabınız yok ise bunu dolar olarak geçireceksiniz hesabınıza ve Amazon'da AED olarak duran paranız Payoneer'e Amerikan doları olarak geçerken bir çevirim olacak aslında. Yani Arap Emirlikleri parasından Amerikan parasına dönerken bu Amazon tarafından döndürülecek. Bu döndürülme işlemi için ise Amazon geçtiğimiz aylarda duyurduğu komisyonunu 1,5'a düşürmüştü. %1,5'a düşürmüştü. Bu komisyonu alacak. Yani biz aslında şu AED'yi Amerikan dolarına çevirirken 3.67'ye böleceğiz ve buradan da bir %1,5'luk bir bedel ödeyeceğiz. Bunu da çarpı 0,015 olarak yazarsam bakın 0,47 Amerikan doları bir komisyon ödüyoruz. Şimdi 116 AED kaç dolar ediyor? 3.67'ye böldüğümüzde 31 dolar ediyor. Bundan da 0.47'ye çıkardığımızda Payoneer'e aktarılacak miktar bakın 31.14.
Bunu sadeleştirelim. Payoneer komisyonu. Payoneer hesaba gelen Amerikan doları parası gelirse eğer, Amerikan doları cinsinde bir para gelirse eğer, bundan %1 kesinti yapıyor. O %1'lik kesintiyi de hesaplayalım. Hemen Payoneer'e gelecek dolar çarpı 0,01 diyorum. 0,31 ise burada Payoneer kesinti yapacak ve hesabınıza sizin bakın 30,83 Amerikan doları Payoneer hesabınıza gelecek. Ürünümüzün maliyetine bakalım. Ürünümüzün maliyeti 24,32 idi. Biz ise 30,83 dolar kazanıyoruz Payoneer'e bu para geldiğinde. Biz bu ürünü Payoneer kartımızla aldıysak eğer, gerçek karlılığımız aslında bu noktada ortaya çıkıyor. Payoneer'e aktardık. Payoneer kartımızla ürünü aldık ve kazancımızı da Payoneer'e aktardık. Peki buradaki karlılığımız ne olacak? İlk önce şunu da hesaplamamız gerekiyor. 24.32'lik maliyet aslında bize Payoneer kartla harcama yapıldığında %1 daha fazlasına mal oluyor. Çünkü yine Payoneer kartla alışveriş yaptığımızda %1'lik bir komisyon alıyor. Bunu bu nedenle 1.01 ile çarpıyorum. Aslında bizim maliyetimiz 24.56. Bu 24.56 üzerinden onu da şuraya yazalım. Maliyetimizi. Maliyet 24.56. Bakın kar oranımız şöyle yapalım. Payoneer hesabımıza aktarılan dolardan maliyetimizi çıkarıyoruz. 6.27 bizim karımız Amerikan doları cinsinden. Kar oranımız ise 6.27 bölü 24.56, %25 oranında biz kar etmişiz. Peki bunu Payoneer kart ile almadık da kredi kartı ile aldık deseydik neler olacaktı? Kredi kartımızla biz 24.56'lık değil tabi 24.32'lik bir maliyet görecektik. Bu kredi kartınızın durumuna göre aslında ekstresine göre değişen bir durum. Şöyle, eğer kredi kartı ekstreniz Türk lirası olarak basılıyorsa bankanın Türk lirası ve dolar kuru üzerinden bunu Türk lirasına çevirip sizin ekstrenize yansıtacak. Yok, Amerikan doları ekstresi alıyorsanız eğer, döviz ekstresi alıyorsanız eğer bu kredi kartı ekstrenizde 24.32 dolar olarak aktarılacak. Tamam, biz ikisine de bakalım şöyle. Bakın burada Payoneer'den Türkiye'ye para çekme işlemi nasıl yapılıyor? İlk önce Türk lirası olarak hesaba çekmeye çalışalım. Biz Payoneer'deki şu paramızı, bunu da renklendirelim.
Bakın Payoneer'de hesabımızda 30.83 dolar var. Bunu biz Türkiye'ye Türk lirası olarak çekeceğiz. Bunun için Payoneer %2 bir komisyon alıyor. Bu komisyonda size uygularken aslında şöyle gösteriyor. Güncel Türk lirası dolar kurunu %2 daha aşağıdan hesaplayarak onu kur üzerinde gösteriyor size komisyonu. Hemen hesaplayalım. 30.83 çarpı 0,02 %2'lik Payoneer'in komisyonu bu. Bu kadar dolar kesinti yapılacak ve sizin hesabınıza ise 30.83 eksi buradaki komisyonun dolar karşılığı. Bu tabi dolar oldu. Güncel bir kur hesaplayalım şuraya. Yine eşittir Google Finance dedik. Tırnak içinde currency USD TRY yazıyoruz. Tırnağı kapatıp parantezi kapatıyoruz. 7.45 şu anda güncel kur. Buradaki tutarı da bakın buradaki Türk lirası kurumuz ile çarpıyoruz. 225 TL bizim hesabımıza geçecek. Şimdi 225 liraya üzerinden ne kadar kar ediyoruz ona bakalım. Ne demiştik? Maliyetimiz bizim buradaki 24.32 dolar bizim maliyetimiz. Onu da şuraya yazalım. Maliyet kredi kartı diyelim. Buna da maliyet Payoneer kart diyelim. Buradaki 24.32 diye hatırlıyorum. Bakalım hemen. 24.32. Şimdi 24.32 kredi kartınızla aldığınızda aslında size maliyeti aşağı yukarı %1 daha pahalıya gelir. O da şöyle. Buradaki güncel kur çarpı. Tabi aldığınız günün kuru değişecektir. 3 gün önce almışsınızdır, 5 gün önce almışsınızdır, bir ay önce almışsınızdır. Bugün örneğin kur 7.45'lere geldi ama tabi bir ay önce aldıysanız ve paranızı yeni çekiyorsanız bunu 8'lerden belki 7.80'lerden almış olabilirsiniz doları. Daha fazla kredi kartınızda Türk lirası maliyeti yansımış olabilir. Bakın 183 TL bizim maliyetimiz güncel kur üzerine %1 eklediğimde. Bunu bir ay önce aldıysak atıyorum 7.75'lerden dolar 7.75 iken aldıysak, bir şey yanlış yazdım.
Şöyle 7.75'ten aldıysak bize maliyeti 188 lira olacaktı. Haliyle buradaki karımız da aslında 225 lira elimize geçti. 188 lira maliyetimiz vardı. 36 lira para kazandık bu üründen. 36'yı da maliyetimize bölersek bakın %19 oldu. Bizim %30'la sattığımız ürün Türkiye'ye gelirken kredi kartımızı ödeme noktasında bize nette %20'ye geldi. %20 kâra geldi aslında. Şuraları küçültelim. Ekranın tamamını görelim. Peki şimdi bak kurda değişti şu anda. Şuradaki dolar için bir bakalım. ATM'den payoneer kartıyla çektiğimizi düşünelim. ATM'den çekerken Türkiye'deki ATM'lerden komisyon almayan şu an benim bildiğim kadarıyla yok. En son Yapı Kredi Bankası vardı. Onu duyurduktan bir gün sonra da zaten o da yine komisyon almaya başladı. ATM komisyonu %2,5 burada. %2,5 bu 30.83'ü ATM'den çekmeye çalıştık. Tabii tam sayılar değiller ama diyelim ki tam olarak 83'ü de alabildik ATM'den diyelim. 0,025 bir komisyon vereceğiz. Burada bankaya aslında şu 83'lük kısım gidecek. 30 dolar kalacak. Bir de payoneer komisyonu var. Payoneer komisyonu da %2, 2,5 bazen değişiyor. Henüz ben de aldığım hep farklı ATM'den çektiğim için tam tutarını bilmiyorum açıkçası. Çünkü 3'e kadar çıkabilir yazıyor help sayfasında Payoneer'in. Bununla ilgili net bir sayı vermiyor. Hangi bankalarla anlaşmalı olup olmadığı ile ilgili bir detay da yok. Biz burada %2 alalım. Payoneer bunu hesaplarken şöyle yapıyor. Aslında siz 30 dolar çekmeye çalıştığınızda, diyelim ki bunu tam sayı 30 dolar çekmeye çalışalım. O şekilde gidersek daha iyi olacak. 30 dolar çarpı 0,025, %2,5'luk ATM'ye komisyon verdik. Bunu Payoneer 30.8 dolar çekiyorsunuz gibi görüyor ve onun üzerinden %2'lik bir komisyon alıyor aslında. Yani şöyle 30 dolar siz çektiniz, 0.8 ATM çekti ve bunu da %2'sini alıyor ve komisyonunuz buraya geliyor. Aslında çektiğiniz tutar üzerinden değil. Yani 1000 dolar çektiğinizde siz 1000 doların %2,5'u 25 dolar. 1025 dolar üzerinden %2 alıyor.
Payoneer sizden. Şimdi elimize geçen dolara bakarsak biz 30 dolar çekecektik dedik. 30 dolardan ilk önce bunu, daha sonra bunu düştüğümüzde 28.60 elimize geçen dolar. Bizim maliyetimiz neydi? Payoneer kartla aldıysak bunu 24.56, eğer kredi kartı ile aldıysak 24.32 demiştik. Şimdi doları dolar olarak çektiğimize göre kredi kartımızın az önce anlattığım gibi dolar ekstresi olduğunu varsayalım ve yine kredi kartıyla aldık diyelim. Haliyle burada 24.32'yi biz kendi Türkiye'deki bankamıza ödeyeceğiz gibi düşünelim. 28.06'dan bu kadar kazandık ve 24.32 maliyetimiz oldu. Aslında 4.3 dolar kar ettik. Bu karımızı da kredi kartımızdaki maliyetimize bölersek eğer, bakın %17 kar etmiş olduk. %17.74. Bizim kar oranımız neydi 136.61'e satarken hesap ettiğimiz? Bakın buradaki kar oranımız %30. Biz bu ürünü %30 kar ile satarsak 136.61 AED'ye satacağız. Ve bu AED'de Türkiye'ye gelirken bakın ya 19.43'e, bunları da renklendirelim, ya %19.43 karla Türk lirası olarak gelirse ya da Amerikan doları olarak gelirse %17.74 karla geliyor. Şimdi buradan anlamamız gereken aslında temel şey şu: ne kadar düşük karlarla ürün koyarsak o kadar zarara yaklaşmış oluruz. Örneğin bakın burada bütün formülleri birbirine bağladığım için hepsini değiştirmek kolay. Şimdi ben görüyorum arkadaşlar, bazen %20 kar ile, yani salt buradaki düz kara baktığımızda %20 kar ile ya da işte bazı yazılımlar üzerinden kar oranlarını ayarlarken buraya 20 yazanlar, 15 yazanlar var minimum kar oranına. Bakın buraya 20 yazıyorum. Bütün fiyatlar şimdi değişecek. Bakın şuradaki tabi 30'du. Bunu 30 demeyelim. 30'u çekemeyiz çünkü. 28.46 kaldı. Bunların hepsini oraya bağlayalım. Amerikan doları çekersek bize ne kalacak? Onu da görelim. Bakın %10 kar kaldı. %11.69'da dolar çekersek kaldı. Ya da burayı 15 yazan arkadaşlarımız oluyor minimum kar oranına. 15 yazarsanız da size nette karı %5, %7 oluyor. Şimdi %5, %7 ile iş yapılır mı? Kar ediyoruz hocam, ne olacak diyenler var.
Kar ediyorsunuz ama %5, %7 aldığınız riske değmez bir yerde oluyor. Bu üründen 10 tane sattığınızda, 100 tane sattığınızda ya da bunu 10 tane 100 tane değil, farklı ürünlerden 10 tane 100 tane sattığınızda içeride 3-4 bin dolarınız, 5-10 bin dolarınız ya da 10 binlerce dolarınız olduğunda Amazon'un suspend riskiyle karşı karşıya kalmak mı? Şuradaki bakın %5, %7'leri kazanmak mı? Yani attığınız taş ürküttüğünüz kuşa değmiyor diyebilirim açıkçası. Bakın burada daha da yükseltelim. %50 ile satış yaptığınızda bile neti nereye geliyor? 37 ve 39 Amerikan doları elinize geçerse bu para. Şurada da bir oran hesaplamıştık biz aslında. Bakın burası da Payoneer kart ile aldınız ve Payoneer kart üzerinden hesap yaptınız dersek orada bile %50 ile sattığınız ürün, yani paranızı hiç sistemden çıkarmadınız, hep Payoneer üzerinden ilerlediniz, Payoneer üzerinden ilerlediniz şeklinde giderse bile burada 6 puana yakın düşüş var. Yani bunu yine minimuma ayarlayalım az önceki gibi. Minimum kar oranımız %15 olsun. O %15 ile 11'e kadar düşüyor. Ama dediğim gibi bu riski almak, riske karşılık kazancın oranının bu kadar düşük olmasını düşünmenizi istiyorum. Bu kadar düşük kar oranlarıyla hem bu kadar mesai yapılmaz bence, benim düşüncem. Hem bu kadar riske girilmez. Amazon'la suspend riskiyle, paranızın içeriden kalması riskiyle. Yani yatırıma karşılık kazanç bu oranlarla gerçekten zor. Gerçekten riskli. Yani bununla ilgili örneğin diğer yatırım araçlarının getirilerini bir inceleyin derim açıkçası. Yani şu an günümüzde faiz oranı yüksek, emtiaya yatırsanız ya da herhangi bir altına, gümüşe, platine atıyorum ya da farklı farklı bir yatırım aracına yatırsanız ne getirir size? Bunları muhakkak değerlendirin derim. Yani bu kadar düşük karlarla ticaretinizi döndürmeniz mümkün. Evet, belki hala bir bu cash flow'u, nakit akışını döndürebilecekseniz mümkün. Ancak size emeğinize karşılık bu risk fazla ve bu kar oranları da az diyorum. Umarım ne demek istediğimi anlatabilmişimdir. Gerçekten yani çok fazla düşük karla işte cirolar anlatılıyor yüksek, işte binlerce dolar ciro yaptım vesaire ama düşük karlar hesap edildiğinde gerçekten çok düşük karlar görünüyor. Bu riske değer mi bu kadar yüksek parayı Amazon'da ya da Payoneer'de içeride tutmak ki yarın bir gün herhangi bir vergi kuruluşu tarafından bu parayı Türkiye'ye getirdiğinizde karşınıza çıkacak herhangi bir olumsuzlukta vergi vermeniz gerektiğinde neler olabilecek? Bence bunları da bir düşünün.
Attığınız taş gerçekten ürküttüğünüz kuşa değmeyebilir. O yüzden kar oranlarını bu kadar düşük tutmayın. Olabildiğince yüksek tutmaya bakın. Yani evet, price elasticity denen bir şey var. Bir ürün yani 15 liraya bir telefon kılıfı alınabilir ama 250 liraya bir telefon kılıfı alınır mı aynı özelliklerde ya da o ülkede bu paralar verilir mi? Bunu araştırmanız gerekiyor. Price elasticity'den kastım bu aslında. Bazı ürünler yüksek karlarla satılabilir, bazıları satılamaz. O ürünleri bulmanız gerekiyor. O ürünler için de tabii çok fazla araştırma yapmanız, hem pazarı tanımanız, bununla ilgili ürünleri, ürünlerin trendlerini biliyor olmanız gerekiyor. Çok fazla konuştum. Konular birbirine girdi. Dediğim gibi karlılığınızı yüksek tutmaya bakın. Bu kar oranlarını, bu hesap makinesini ve maliyet hesabını, parayı Türkiye'ye getirme hesabını buradan videodan tekrar tekrar izleyerek kendinize bir Excel oluşturun ve gerçekten ne kadar kazandığınızı iyice hesaplayın derim. Bunu tavsiye ediyorum hepinize. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Hoşça kalın.